Yeni sağlık uygulama tebliği ile koronavirüs tanı ve tedavi hizmetleri acil hal kapsamına alındı. Artık özel hastaneler koronavirüs tedavisi gören hastalardan muayene katılım payı ve ilave ücret talep etmeyecek. Resmi gazetede yayınlanan sağlık uygulama tebliğine göre pandemi vakalarının tanı ve tedavi hizmetleri acil hal kapsamına alındı. Bu kapsamda özel hastaneler koronavirüs tedavisinde katılım payı ve ilave ücret isteyemeyecek. Öte yandan Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından sağlık uygulama tebliğinde değişikliğe gidilerek acil hal tanımı yeniden belirlendi. Değişiklikle koronavirüse yönelik tanı ve tedaviler hastanelerde ücret alınmayan işlemler arasına eklendi. Ayrıca virüs tedavisinde kullanılan ilaçlar da S G K'nın ödeme listesine dahil edildi. Resmi gazetenin bugünkü sayısında yer alan tebliğine göre acil hal tanımı, ani gelişen hastalık, kaza, yaralanma ve benzeri durumlarda olayın meydana gelmesini takip eden ilk yirmi dört saat içinde tıbbi müdahale gerektiren durumlarla ivedilikle tıbbi müdahale yapılmadığı veya başka bir sağlık kuruluşuna nakli halinde hayatın veya sağlık bütünlüğünün kaybedilme riskinin doğacağı kabul edilen durumlarla pandemi süresince pandemi olgularına yönelik tanı ve tedavileri kapsamaktadır. Bu nedenle sağlanan sağlık hizmetleri acil sağlık hizmeti olarak kabul edilir şeklinde yeniden belirlendi. Ayrıca tebliğe göre koronavirüs tedavisi gören vatandaşlar pandemi süresince ilaçlarını hastanelerden temin edebilecek.